AZRAYİL rivayete göre siyah elbiseli ve elinde tırpan benzeri bir şey olan insanların canını almakla görevli bir varlık. İnternette AZRAYİL olduğu söylenen bir sürü videoda bulunmakta. Bu videoda sizlere insanların Azrail'i gördüğünü iddia ettiği videoları derledim. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Bu görüntü internette oldukça popüler olmuş. 2014 yılında Çin'de bir hastanede koridor benzeri bir yerde yatağın üstündeki kişinin AZRAYİL tarafından ruhunun alındığı kameraya yansıdığı söylenmekte. Videoda adamın üstünden bir şey çıkıyor ve koridordaki kapıdan dışarı gidiyor. Bu videonun gerçek olduğuna yorumlarda çoğu kişi inanmakta. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Otobanın kenarında bulunan mezarlıkta çekilen bu görüntüde siyah giyimli birisi kıpırdamadan yerden biraz yüksekte beklemekte. Bu video çoğu televizyon kanalında da baş haber olarak yayınlanmış. 2014 yılında New Mexico'da çekilen bu görüntüde Azrail'in mezarın başında ölen insanları beklediği iddia edilmiş. Bir süre sonra da kaybolmuş. Bu video oldukça rahatsız edici. Videoda bir motosiklet sürücüsü kaza geçirmiş ve hayatını kaybetmiş. Görüntüde birkaç saniye sonra siyah cübbeli ve elinde bir şey olan birisi geçmekte. Bu videoyu yorumlayan insanlar siyah cübbeli kişinin kaza geçiren adamın canını alan AZRAYİL olduğunu iddia etmişler. Bu videoda havada uçan siyah giyimli kişinin AZRAYİL olduğu iddia edilse de çoğu kişi ona benzeyen bir uçurtma olduğunu söylemiş. Sizin de bu görüntüyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum.
2013 yılında Büyük Kanyon'da resim çektiren bu adam o resimden birkaç dakika sonra kanyondan düşüp hayatını kaybetmiş. İşin ilginç tarafı ise çekilen fotoğrafta görünen bir detay olmuş. Çünkü resimde ağaçların arasında siyah giyimli ve Azrail olduğu iddia edilen bir şey durmakta. İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.